Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir e, tabloyla karşınızdayız. Yeryüzünün en orantısız timeline'ını çizeceğiz sizle beraber. Hazırsak başlayalım. Aslında onu kırmızıyla mı yapsam, bir dakika. Hmm. Peki. Şöyle bir timeline'ımız var. Siyahla yapayım, görünmeyebilir. Şimdi burası now noktası. Now noktası ne zaman? İşte diyelim ki on beş Ekim iki bin yirmi üç diyelim ki yani. Buradan saatlerimiz diyelim ki işte on altı sıfır sıfırı gösteriyor. Geri geri gidiyoruz. Burası on altı elli dokuz noktası. Burası on altı elli sekiz diye gitti. Burası now'sa yani present'sa şurası, bakayım mavilerle mi şey yapsam? Evet, maviyle mesela mavi taralı alanla past zamanı e, gösterelim. Dedik ki past'ın kilit sözcükleri ago, yesterday vesaire ya. Onlar neden öyle? Neden o e, time adverb'ler belirleyicileri ne? Onu görerek yapalım. Mesela burası two minutes ago noktası oluyor değil mi? Buradan geri gittik. Bu gece sıfır sıfıra kadar geldi. Bir gece öncenin yirmi dört sıfır sıfırı tabii. Bu da daha önceki bir sıfır sıfırda başlamıştı. Dolayısıyla şu aralık yesterday. Orası da okey. Burası işte gece otuz bir Aralık tarihine kadar gitti. Ne iki bin yirmi ikinin otuz bir Aralık'ı ve sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi ikide başlamıştı. Burası da last year noktası, değil mi? Buradan geri artık nasıl gidiyoruz? iki bin yirmi bir vesaire diye gittik. Burası da mesela iki bin yirmi bir senesi ya da iki bin yirmi senesi mi oluyor? In twenty twenty. Neyse. Bu mavi taralı alan arkadaşlar past zaman dilimleri, past zaman zarfları. Bunları past yapan nedir? Ki hatta şurada da mesela şey verebiliriz. When I married noktası verebiliriz. Pardon. Yani evlendiğimde olanı biteni de buradan anlatabilirim. Pardon. Şöyle bir düzenleyelim. Evlendiğimde dediğim zaman zarfı da yine past zaman zarfı. When artı verb iki de öyleydi. Gördünüz değil mi? Ago, yesterday, last, in ve when'li cümleler neden e, past? Çünkü bunların bitim anının present'la alakası yok. Şimdiyle ilişkisiz bir anda, şimdiyle bağı kopuk bir anda son bulmuş zaman zarfları. Present perfect öyle mi? Tabii ki değil. Ne yapıyoruz? Bakın now noktası böyle geldi. Now'a kadar sürer present perfect dediğiniz zaman zarfları. Mesela iki dakika öncesi past'tır. iki dakikadır dediğin yer burada son bulur. For two minutes. Dün past'tır. Today, bugün ya da all day, tüm gün dediğin zaman present perfect'tir. Ya da dünden beri dediğin zaman present perfect'tir. Since yesterday mesela.
Ya da mesela last year past'tır ama this year bu sene öyle değil. Ya da e, this year dışında ne var? All year tüm sene de olabilir. Bunlar present perfect zaman zarfı. Geçen seneden bu yana dersek yine bakayım şurada daha iyi yazan bir şey var mı? Evet, geçen seneden bu yana dediğimiz zaman zarfıysa ne oluyor? Since last year, present perfect. Um, iki bin yirmide olanlar past, iki bin yirmiden beri olanlar ise since twenty twenty dersek ne oluyor? Pa- present perfect zaman zarfı. Present perfect zaman zarflarını, yani siyahla taralı alanları present perfect yapan olay ne arkadaşlar? Şimdi de son bulması. Yani present zamanda son bulması. Yani until now olması. Okay? Biz ne yapıyoruz? Buralarda biten işleri anlatıyoruz. Şimdi burada şunu demek istiyorum. İki dakika önce bir öğrenci geldi derken past tense'de söylersiniz. Two minutes ago a student came. İki dakikadır bir öğrenci geldi demek istediğiniz zaman just one student, sadece bir öğrenci geldi diyeyim sana, ister istemez öyle bir şey oldu. Just one student has come for two minutes. Has come dedik. Türkçesi aynı bakın. Mesela dün bir şey yemedim. I didn't eat anything yesterday. Dünden beri bir şey yemedim. I haven't eaten anything since yesterday. Ya da I haven't eaten anything today ya da all day. Çünkü bir şey yemedim burada bu zaman zarflarında söylediğiniz zaman şimdiye kadar yemediğimi anlatıyor. O yüzden I haven't eaten diyorsun. Geçen sene bin araba sattık. Past tense'de söylüyorum. We sold one thousand cars last year. Ee, dikkat ettiyseniz bu, bu iki tarih aralığı arasındaki satış rakamını veriyor. This year dersem bu yıl ya da all year bütün sene bin araba sattık dersem perfect de söylüyorum. We have sold one thousand cars this year ya da all year diye söylüyorum. Ne oluyor? Present'a kadar gelen süreçte bunu yapmış oluyorum. Tek fark bu. Yani e, bir şirketin satış rakamlarını verdiğinizi düşünürseniz ilk söylediğiniz zamanda bu iki tarih aralığını, diğer verdiğiniz e, zamanda bu iki tarih aralığındaki satış rakamını veriyorsunuz. Dolayısıyla İngilizce diyor ki birbirinden iki yani farklı, tamamen farklı iki periyot varken, söz konusuyken tense'i neden aynı olsun? Okey. Anlaştık. Ya da iki bin yirmide mesela iki kere taşındım diyeceğim. I moved twice in twenty twenty. iki bin yirmiden beri iki kere taşındım derken I have moved twice since twenty twenty. Yani birini present perfect ile söylüyorsun, birini past tense ile söylüyorsun. Ama Türkçesi aynı. Hepsini dikkat ettiyseniz yaptım ettim şeklinde söylüyorum. Hepsinde işte taşındım, öğrenci geldi, bir şey yemedim, bin araba sattık. Hepsinin Türkçesi aynı değil mi? Yaptık, yaptım, yaptılar, yapmadım, neyse. Ama Ee, Türkçe'de aynı fiili kullandığınız halde İngilizce'deki bu çeşitliliğin farkı ne? İngilizce'de bu olay farklı anlatılıyor. Diyor ki İngilizce biten işi e, anlatırken hangi zaman aralığında bitirdiğine dikkat ederek çekim e, yapın diyor. Fiilinizi o şekilde kullanın diyor. Biz de bittiği zaman aralığını ayırt etme yöntemlerini algılamak için bu tabloyu yaptık. Temeldeki ayrımları şu. İngiliz diyor ki bir e, eylemin e, pardon bir, bir eylemin gerçekleştiği zaman dilimi e, şimdiyle ilişkisiz bir anda son bulmuşsa ben o zaman dilimine past diyorum. Dolayısıyla sen, sen de eylemini past dediğim zaman diliminde bitirdiysen past tense'de, yani verb iki ile anlat. E, ben e, şimdi de biten zaman dilimine present perfect diyorum. Yani şimdi de son bulan, geçmiş bir noktada başlayıp şimdi de son bulan zaman dilimine present perfect diyorum. O dönemde biten işleri de e, ya da şimdi içinde bulunduğun anda biten işleri de yine keza present perfect ile anlat diyor. E, o yüzden e, diğerlerini de have has verb üç ile anlatıyorum. Okay? Temel ay- ayrım noktamız bu şekilde. Present perfect çok hakkında spekülasyon olan bir tense. E, çok algılaması e, sıkıntı, e, çok içinden çıkılmaz hale gelmiş bir tense öğrencilerde. O bence bu, bu sadelikte bakılmamasıyla çok ilişkili. E, umarım bizim videomuzda sizin bu bakış açınızda böyle bir fark yaratılmış ve e, algılarınızda oturma sağlanmıştır. Şimdi ayrıyeten present perfect'i tek başına inceleyecek olursak nelerden bahsedebiliriz? Bir de ondan bahsetmek istiyorum. O spekülasyonları tek tek düzeltelim. Öncelikle birinci kullanım alanı diyor ki bir şeyi tecrübe edip etmediğinizi sorarken ya da söylerken present perfect kullanırsınız. Yine bu anlattığımız olayla çok ilişkili. Bir şeyi tecrübe edip etmediğinizi söylediğiniz cümlelerde karşı tarafa ağzınızdan hiç bir zaman zarfı çıkmasa da şimdiye kadarı düşündürtürsünüz. Yani hayatım boyunca bunu yaptım, bu yaşıma kadar yaptım ya da yapmadım demiş olursunuz. Sushi örneğini hatırlayalım bir önceki videodan. Ne diyor? İşte e, dün sushi yedin mi derken dünü düşünerek cevap veriyorsunuz. E, hiç sushi yedin mi dediğim zaman ya da sushi yedin mi peki sen dediğim zaman bütün hayatını gözden geçirerek cevap dönüyorsun. Burada e, bir spekülasyon diyor ki mesela ölü kişilerin amelleri perfect'le, hayattakilerin pardon ölü kişilerin amelleri past tense'le, hayattakilerin amelleri perfect'le anlatıyor. İyi, ben hayattayım, hiç past tense kullanamayım. Yani böyle bir şey yok tabii ki. Bu burayla ilgili olarak söylenmiş bir şey. Yani şimdi ben dört kitap yazdım derken present perfect'le söylüyorum. Çünkü evet ben demiyorum ama in my life diye bir düşündürttüğüm zaman var. Hayatımda dört kitap yazdım. E benim hayatım son bulmadığı için şimdiye kadar oluyor. Dolayısıyla bunu present perfect ile söylüyorum. Shakespeare dört yüz kitap yazmış dediğim zaman mesela ne oluyor? Shakespeare'in hayatı son bulduğu için E, in his life aslında o cümlenin bir zaman dilimi de düşündürttüğü zaman dilimi. Dolayısıyla onun hayatı son bulduğu için hayatı boyunca dört yüz kitap yazdığı için bunu past tense'de anlatıyorsun. Tabii şimdi buradan yola çıkarak o kişinin, yazarın mesela dead ya da alive, yani ölü ya da hayatta olduğu hakkında da fikir sahibi oluruz. Ama tabii Shakespeare tanıdığımız bir yazar olduğu için burada çok şey olmadı. Örnek olarak o kısımda bizi tatmin etmedi. Ama mesela tanımadığımız bir yazar için kullanılan tense'in past mı perfect mi oluşuna göre kişinin hayatta mı ölü mü olduğuna dair bile fikir sahibi olabiliriz. O kısım bu şekilde. İkinci kullanım alanında zaten perfect'in kendi kullanım alanı veriyor. Diyor ki şimdiye kadar gelen süreçte tamamlanan işleri anlatır. Burada süreç kelimesinin ve tamamlanan kelimelerin altını çizmek istiyorum. Şimdiye kadar gelen süreçte deyince süreç şimdiye kadar geliyor. Eylem şimdiye kadar gelmiyor. Tamamlanan iş anlatıyorsan dolayısıyla aslında Türkçedeki geçmiş zamana karşılık gelen bir şey anlatıyorsun. Bunun istisnaları olması bizim kafamızı karıştırıyor. Mesela İngilizce'de ing almayan fiiller diye bir grup var. Genelde soyut kavramlar, işte hareketi olmayan eylemler, işte düşünmek, anlamak, bilmek, istemek gibi eylemler ing almayan fiiller grubunda. Ve ben çocukluğumdan beri bisiklet istiyorum derken I have been wanting diyemiyorum. I have wanted diyorum. Seni altı aydır tanıyorum derken I have been knowing you demiyorum. I have known you diyorum. Sanki biten işlerle aynı e, yapıyı kullanarak anlattığım için orada e, çeviri istisnası benim için present perfect'i e, ne demek istediğimde kullanacağım acaba noktasına taşıyor. Halbuki neymiş sorun? Aslında fiilin yapısıyla alakalı bir sorun var. Yani ing almayan fiillerde bu böyle. Be fiiliyle ilgili böyle bir sıkıntımız var. To be fiili yine mesela on yıldır öğretmenim, yirmi yıldır öğretmenim derken I have been a teacher for twenty years diyorsun. Bitmişlik yok, değil mi? Keza çünkü şey de diyemezsin. Orada devam olayını dikkate alıp perfect continuous da kullanamazsın. I have been being diyemezsin. Dolayısıyla ne kalıyor elimizde? Bir de live, work, teach ve study fiillerinde genelde e, continuous ya da simple yapılar arasında çok anlam farkı oluşmaz. O yüzden ikisini birbiri yerine kullanırken görürsünüz. Orada da bir karmaşa yaşıyor olabiliriz. Örnek veriyorum, ben İstanbul'a doksan dokuzda geldim. I've been living in Istanbul since nineteen ninety-nine demem gerekiyor. Ama e, e, İngilizce'de bunu mesela I've lived in Istanbul since nineteen ninety-nine olarak da sıkça görüyoruz. O zaman ne yani, bu adam doksan dokuzdan beri İstanbul'da yaşadım mı diyor. Hayır, yaşıyorum diyor. Ama dediğim gibi live, work, teach, study gibi fiillerde e, simple yapı ya da continuous yapı aralarında significant bir meaning difference yoktur. Yani önemli bir anlam farkı yoktur. Yine keza simple present ve present continuous'la da bunu e, onaylayabiliriz. Mesela normal şartlarda ben e, Altunizade'de oturuyorum demek istediğim zaman I live in Altunizade demem gerekir.
Geniş zaman cümlesi. Ama I'm living in Altunizade dedim. Kim bana yanlışsın diyebilir? Çünkü aynı zamanda present zamanda süren bir eylem, değil mi? Dolayısıyla I'm living in Altunizade dediğinizde de ah yanlış söyledi, anlamadım, anlaşılmadı, eksik bir şey var filan gibi duygulara geçmiyoruz. O yüzden bizim kafamızda perfect ve perfect continuous'un bu e, giriftliği aynı zamanda perfect algılamamıza sıkıntı yaratan diğer nokta. En temel sıkıntımıza geliyorum. İşte eylem bitmiştir, etkisi devam ediyordur. <laughs> Yani şimdi şöyle bir şey var. Bütün geçmiş eylemlerin günümüze etkisi var. İkinci Dünya Savaşı'nda keza ama İkinci Dünya Savaşı'nı perfect tense'de anlatamayız, değil mi? Gayet de e, şey yani belirli bir zaman e, diliminde gerçekleşmiş bir eylem. Ne yapıyoruz? Aslında bununla şunu demek istiyoruz. Bazen Türkçe'de de keza öyle. İçinde bulunduğumuz anda özellikle biten eylemleri vurgularken derdimiz çoğunlukla eylemin bitmişliği üzerinde değil, eylemin e, düşündürttüğü sonuçla alakalıdır. Misal şunu yaşarız her zaman Türkçe'de de. Telefon geliyor. E, diyorsun ki e, Jane'le görüşebilir miyim diyor. Maalesef görüşemezsin çünkü burada değil demiyoruz, değil mi? Ne diyoruz? Jane çıktı. Şimdi benim de anlattığım Jane'in çıktığı mı, Jane'in burada olmadığı mı? Mevzu bu. Aslında Jane çıktı derken Jane burada değil demek istiyorsun. Mesela kalemim nerede diyor arkadaşım. Bakıp şöyle yapmıyorsun. Yerde. Yani onun yerine ne diyorsun mesela? Demin yere düştü diyorsun mesela. Şimdi senin burada anlattığın kalemin yere düşme eylemini gerçekleştirdiği mi? Şu an yerde olduğu mu? Yani it's on the floor demek yerine it's fallen down diyorsun. Ya da Jane is not here demek yerine she has left diyorsun. Okay? Ee, başka ne olabilir? Mesela bakın ha şu da örnek olabilir. Diyoruz ki mesela Jane'i gördün mü? Saçını sarıya boyamış diyorsun. Şimdi burada Jane saçını belki iki gün belki üç gün önce boyadı, eyvallah. Ama sen niye bunu present perfect'te söylüyorsun? Çünkü aslında benim derdim Jane'in saçını sarıya boyadığını anlatmak değil. Jane e, şu anda sarışın. Yani she's blonde demenin alternatif söylenişi benim için. Yani bazen present perfect, present simple bir cümlenin alternatif söylenişi olabilir. Ee, bunu bu kaygıyla kurduysanız cümlenizi present perfect'le kurarsınız. Ama e, bunu düşünerek konuşmak çok <laughs> ütopik olabilir. E, yani onun yerine şunu şu şekilde bakmak çok daha sağlıklı bu iki e, tense. Ben İngilizce'de biten bir iş anlatırken, yani yaptım ya da yapmış demek istediğimde Türkçedeki dili ya da mişli geçmiş cümlelerini anlatmak için verb iki ya da have has verb üç kullanırım. Verb iki kullanmam için past zamanda bitmiş olması gerekiyor. Şimdiye kadar ya da şimdi de son bulmuş eylemler için have has verb üç diye ayrı bir formül var. Bununla anlatmam gerekir diye baktığınızda çok daha rahat içinden çıkarsınız. Ee, ve hata payınız da Yok yani şeylerde herhangi bir tense ile alakalı test sorusunda çok işte kalifiye bir sınava gireceksiniz. I E L T S'ler, TOEFL'lar vesaireler sizden bu ayrımlara hakim olmanızı bekleyen e, seviyede sınavlara girecekseniz de buralarda hata payınız kalmaz. Okey? E, tense'leri ayrıyeten tek tek de gireceğimiz durumlar olacak ama bu bizim benim genel gördüğüm öğrencilerde tense'lere bakış açısındaki sıkıntı. Yani e, şunu yaşıyoruz. E, ben gidiyorum demek istediğim zaman Türkçe'de, İngilizce'de bunu I'm going ile anlatabiliyorum. I go da diyebiliyorum. I have been going de diyebiliyorum. Ben hangisiyle gidiyorum diyeceğim. Yani e, şu, şu olmamış maalesef. Mesela işte Türklerin gidiyorum dediği için biz present continuous tense'i çıkaralım deyip İngilizler am is are ing ile gidiyorum, Türkler gidiyorum demesine karşılık bunu bulsunlar. Aynı dil ailesinden de gelmiyoruz. Tamamen başka bir bakış açımız var. O yüzden e, bu olmadığı için zorlanıyoruz. Bu örtüşme yok ama örtüşmezlikte nerede ayrışıyoruz? Nasıl bakıyor onlar? Hani Türkçe düşünmeyin, İngilizce düşünün muhabbeti var ya, işte bu o yani. Türklerin e, te, zaman seçimine göre değil de İngiliz nasıl zaman seçip e, kullanıyor eylemine. Onu kriter alarak e, yaparsanız seçimlerinizi tense'lerle ilgili e, sıkıntınızı gidermiş olursunuz arkadaşlar. E, dediğim gibi ha, mesela deminki mevzuya dönelim. Gidiyorum. Mesela dolayısıyla bugün şunu fark ediyoruz. Demek ki benim her gidiyorum e, İngilizce'de I am going değil. Halbuki Türkler ilk öğrendiğinde present continuous öğrendikleri için her gidiyorumu I'm going, I'm doing, I'm sitting, I'm eating neyse hepsini her şeye I am, I am, I am. Ne olması lazım? Şuna e, e, ayıkmamız lazım. Diyor ki İngilizce mesela şimdi gitmek var. Şimdiye kadar gidiyor olduğunu anlattığın zaman durum değişiyor benim için diyor. Bizde böyle bir ayrım yok. Bakın ben şu anda ders anlatıyorum. iki saattir ders anlatıyorum. Türkçe'de aynı. Anlatıyorum yapısı değişmiyor. Hep ikisini de anlatıyorum diye anlatıyorum. Ne diyorum? Şimdiyi de şimdiye kadar da aynı anlatıyorum süren bir iş olduğu zaman. Çünkü benim için tek özellik süren bir iş olması. Bunu İngiliz diyor ki e, şimdi de sürüyorsa am is are ing ile anlat, şimdiye kadar sürüyorsa değiştir diyor. İki saattir dediğin zaman e, şimdi değil diyor bunun adı. Bunun adı başka bir zaman dilimi. Present perfect, until now denen bir süreç. Orada süreni I have been teaching diye anlatacaksın diyor. Bizde bu olmadığı için, bu bakış açısı da olmadığı için hata yapıyoruz. Ama artık bu videodan sonra sizde bu bakış açısının oluşmasını umuyorum. Ee, başka mesela giderim mi de bazen gidiyorumla karşılayabiliyoruz. Çünkü Türkçe'de e, Zaman kayması denen bir olay var. Geniş zaman eki R eki iken, şimdiki zaman eki yor eki iken, şimdiki zaman ekini genelde yaptığımız işler içinde kullanabiliyoruz. Mesela her pazar koşarım dememiz gerekirken her pazar koşuyorum aynı yaygınlıkta kullandığımız bir yapı. Çay severim mi diyorsunuz hep? Çay seviyorum diyoruz değil mi mesela? Ne oluyor işte buradaki yor eki bizim kafamızı karıştırıyor. Bütün gidiyorum geliyorumlara am is are ing diye alıştığımız için her pazar koşuyorum dediğin cümleyi de İngilizceleştirirken I'm running deme eğilimi oluyor Türklerde. Halbuki bizdeki bu zaman kayması İngilizce'de yok. İngiliz diyor ki şimdi devam ediyorsa am is are ing. Hep yapıyorsan, her pazar yapıyorsan bunu I am e, yani am is are verb ing ile anlatamazsın. Yalın fiille anlatıyoruz biz diyor. Sen de onunla anlatıyorsun. Mevzu bu. Ee, sonra daha detaylı tek tek tense'leri de incelediğimiz, e, işlediğimiz ya da pratik ettiğimiz videolarda görüşmek üzere.